Herkese günaydın.
<laughs> Güzel başlangıç.
Ve neyse.
Nereye gidiyoruz?
Bugün e, meşhur bir kahvaltıcıya gidiyoruz.
Şu Türklerin kahvaltısına gidiyoruz.
Meşhur kahvaltıcı.
Meşhur kahvaltıcıya gidiyoruz.
Şey sokak satıcısı bunlar da.
Evet.
<laughs>
Van kahvaltısı kanka.
Kahvaltısı. Gerçekten Van Gölü canavarı da var bak.
Ama gerçekten Amerika'nın en iyi Türk kahvaltıcısı olabilir.
Yani diğerlerini denemedik ama evet olabilir.
Gerçekten. Yani bir New Jersey'de denemiştim ben ama böyle bir yer değil de.
New Jersey'de. Yani New Jersey'de herhangi bir şeyin güzel olma ihtimali zaten.
Normal simit. Bir de biliyor musun bazı insanlar diyor ki oha siz burada nasıl yaşıyorsunuz New Jersey varken.
Ya oğlum New Jersey. Tamam de ki onlara. Evet doğru söylüyorsun.
<laughs> Siz o tarafa doğru gidin.
Gidin oraya ben geleceğim. Nasıl olur?
Evet. Kahvaltıcı sistemini anlatayım. Köye gidiyoruz şu an. Köyde oluyor bu. Ve işte atları var. İşte ne bileyim.
Kuzu, keçi, tavuk, horoz.
Tavukları var. Kuzu keçi, horoz, her şey var. Ee, ve kişi başı sadece yirmi beş dolar verip kocaman yani serpme kahvaltı geliyor ve esas olay sınırsız.
Yine
<laughs> Gerçekten böyle <laughs> sınırsız.
sınırsız deyince şunu zoomlasana.
Buyurun. Çünkü e, yani göreceksiniz şimdi.
Bakalım sınırları var mıymış?
Hani ben şimdi yine insani olarak şekilde yiyorum ama bizim Mert diye bir <laughs> ev arkadaşımız var.
Vallahi iki gündür sigara böreğine kuruldu.
İki
<laughs>
Abi ekmek verir misin ya?
geldik. Başardık ve size biraz etrafı hemen göstereyim. Aa, şöyle güzelliğine bak. Arabayı park ettik. Hava çok güzel değil mi?
O var ya tam istediğim.
Tam yani.
Birazdan şu
Bayağı burayı büyütmüşler aslında. En son geldiğimizde bu kadar oturacak yerler yoktu.
yaz geliyor.
Dışarıda. Aynen. Ee, ay.
Allah.
Şimdi biz üçümüz olarak başlayacağız bir yemek yemeye. <laughs> Esas Mertcan.
Onlar gelince bir daha başlarız.
Aynen. Mertcan geç gelecekmiş. Esas onu göstermek istiyorum sizin onun yemek kültürünü.
Erzurumlar nasıl yer?
Trampolin. Yavrusu var. Burası da böyle bir göl manzaramız. Çayımız da geldi. Şimdi sadece sıcak yemekler, değil mi?
Sıcaklar var ya.
Sıcaklar. Onu bekliyoruz.
Kimse gelmeden kendimizi
Her şey hazır. Şimdi olay ne? Evet. Bitecek hissediyorum. Şimdi bu tereyağı galiba. Tereyağı, peynir, tahin pekmez, Nutella, yeşil zeytin, çekirdeksiz işte, um, siyah zeytin. Bu lor peyniri miydi?
Evet.
Lor peyniri.
Otlu peynir, lor peyniri.
Bu vişne reçeli, yeşil çekirdekli zeytin, kaymak, bal.
Kaymağı hemen göstereyim.
<laughs> Evet.
Evet, bizim yapalım.
Kaymak, bal bu.
Bu da çilek reçeli.
Acı ezmeyi acı yapmışlar ha bir de.
Ha bir de burada olmayan <laughs> bölüm <laughs> Ömer'in önünde.
Aa, orada pekmez sahim var.
Acılı ezme.
Ben çayın arkasında görüyorum.
Evet. Pekmez time. Ondan sonra patlıcan, kabak, haşlanmış yumurta, közlenmiş biber. Bu neydi? Haydari.
Bu ne lan? Tereyağı mı lan o?
Ondan sonra domates, karpuz ve salatalık.
Nice.
Daha sıcaklar gelmedi. Bunlar sadece soğuk mezeler. Bir de sıcağı gelecek. Sıcaklarda menemen, patates kızartması ve sigara böreği.
Patates kızartması.
Şimdi bir fikirleri alayım. Kaç tane, sizce kaç tane sigara böreği tabağı gelir?
Güzel fikir. on iki.
on iki mi?
Ben
Ben on diyorum ya.
Oha.
videoyu kestim.
Ben beş tane diyecektim. on, on on iki nedir ya?
Kaç tane
İnanamıyorum şu an.
Ben şöyle ikişer tane koyayım.
Ama gerçi evet yedi kişiyiz aslında.
Nereye gidiyor bu?
Bilemiyorum. Ömer mola veriyor şu an. Nasıldı? İlk tur?
Mükemmel. Gerçekten tek kelimeyle mükemmel. Biz burada vatan hasreti çeken gençler olarak en büyük ihtiyaçlarımızdan bir tanesi.
Ben de bırakıyorlar.
<laughs> Normalde yedi dakikalık bir ara vermiştim.
<laughs> Aha.
Kararımı değiştirdim. Portakal suyu gelene kadar.
Tabii tabii. Arkadaşlarımız geliyor şimdi uzaktan. Biz ilk turu bir, bir tamamladık. Onlarla da ikinci, üçüncü turu şey yapalım.
Daha rahat yesinler diye öyle arkadaşlarımızı düşünüyorum.
Tabii tabii öyledir kesin.
Geldiler. Elleri bol.
Hello.
Kahvaltıcıya getirdim bunları. Yapacak bir şey yok.
Az da yüzümü gözümü düzelteyim ya.
Bilecektiniz.
Bir sen de bir beş dakika ver
Bilecek.
Sesim de yok zaten.
bana be.
Kanka bizi ne hallerde çekiyor biliyor musun?
<laughs> Aynen. Hemen kamerayı çak diye açıyorum.
Kanka ben popüler insanım ben yapma.
Şimdi bittik zaten.
Geliyor gelmekte olan.
Kral,
Dün gece, dün
Bütün...
kral yeni Starbucks'tan kahve almış.
gece Yunan gecelerinde bugün <laughs> Türk
Evet. Dün gece sirtaki yapıp <laughs> sabah da Türk kahvaltısına gelin.
Hoş geldin.
Hello.
Just Aa, merhaba.
İçeride oturdu.
Centilmen değilsin yani, hemen kendin oturuyor.
Valla yok ben dedim.
Vallahi centilmen falan yok yani.
Aynen.
Hemen direkt oturuyorum ben kendim götüreyim de.
Dedim bakalım ya.
Merhaba, hoş geldin.
Aynen öyle.
<laughs> Evet.
Tamam. Var mı
Gideceğim birazdan ya.
Bir şey isteyen var mı senin?
istediğiniz bir şey?
Yeni geldin. Yani yeni geldik bakalım.
Daha şu anda hiçbir şey yok. Takviyeleri ne istiyorsanız. Sarımsaklı yoğurt.
Ben bir domates alırım.
Haydar, ben haydari domates ve acı ezme söyleyebilirim.
Tamam.
Aynen. Sigara böreği.
Sigara
Aynen sigara
O
<laughs>
böreği.
arkadaş
çünkü kendisi.
Apo.
sabaha kadar sigara böreği.
Var mı?
Böreği, patates kızartması, menemen.
Menemen falan da varsa alabilirsek.
Bize bakmıyorlar diyorlar.
Alalım.
Sabahtan geri geri götürüyorlar.
Daha yeni geldik.
Şey alayım, yorumunu alayım.
How was your drink night?
Ne yorumu?
Ne kadar yersin? Herkes bir tahminde
O güneş gözlüğümü bana versene kanka,
Nobody wanted to drink.
bulundu da. Kaç tane
gözümün önü bir şey oldu.
I was drinking by myself, dancing by
sigara böreği tabağı gelir bu masaya?
For
myself.
Buraya mı?
real, why?
I was dancing to him. He was just like laughing. I'm like, what's wrong with you?
Geçen yirmi tane falan gelmiş.
My brother was not even
Oha! Ne yirmi tanesi?
Geldi lan yirmi tane falan.
drinking.
Ne?
I think everybody was tired.
Ondan sonra bak sana özel yaptırdım onu. Ya sen var ya.
<laughs>
Allah!
Onlara menemen, sana sucuklu.
Sen var ya adamın dibisin ya.
Oha! Timsahımız göründü. Ay canım. Şimdi ona ekmek vereceğim.
Sonra adam da kısa demiş, tamam mı? Kısa bir kız demiş. Menajer de beni çağırıyor. Ondan sonra gitti adam böyle yapıyor. Menajer diyor ki bu kız mı diyor. Bu yapmaz.
Ali'ye bak. Oh canım. Canım. Hı. Burada atla da gezdiriyorlar. İşte on dakikası yirmi dolar. Ben de abiden izin istedim. Hani tek başıma kullanabilir miyim diye, çünkü biliyorum. Ee, o da tamam dedi. Şimdi e, getirecek <laughs> ekipmanları. Bineceğim. Nereye gitti acaba?
Arada şeyleri öldürüyormuş, o yüzden buraya kapatmışlar.
Merhaba. Neyi öldürüyormuş?
Ördekleri mi ne?
Ördekleri mi öldürüyorsun sen?
Sen, sen var ya sen.
Tipe bak. <laughs> Sen şeytan.
Pardon.
<laughs> Çok pardon.
Çok pardon ama ilerleyebilir misiniz?
Ne? Neden gitmiyorsunuz acaba? Derdiniz ne? At gitmediği için.
Ben böyle at vermedim. Eşek gibi, eşek inadı var hatta. At.
Vallahi abi yapacak bir şey yok.
Eşek inadı olur. Atı sürdün mü gider at.
Evet gider yani bu at. Bir saniye şunu bir şuraya bir bakar mısınız? At gitmiyor resmen. Gitmiyor.
Problem, problem.
Gitmiyor. Aha. Şimdi gider. Şimdi aslında şeyle tanıştırmak istiyorum sizi, buranın sahibiyle. Biraz ondan fikir alalım. Hani burayı nasıl yapmış? Hangi e, fikirle burayı başlamış? Tek başına mı yapmış yoksa başkaları da mı dahil? Ne kadar harcamış? Bunları merak ediyoruz. İnşallah adamı bulursam <laughs> sizinle konuşturacağım. Merhaba. Canlarım. Ay koç var bir tane canım. Ay çok şekersiniz. Kaçmayın ya. Tövbe yarabbim, sanki sizi eziyet çektireceğim. Burada inekler var. Burada da başkasının çiftliği. Ondan sonra burada horozları var. Bak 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 bak. Ondan sonra bu arada at binmeyi sevenler ya da e, atı olmasını isteyenler Amerika'da çok ucuzmuş abinin dediğine göre. Gerçekten abinin yalancısıyım şu an, bilmiyorum doğru mu ama dedi ki iki yüz dolara bile at bulabiliyorsunuz. Tabii ne şartlarda ne kondisyonlarda ama diyor ki burada genelde şey ucuz atlar. Ee, alıp burada mekan kiralayıp burada kendileri besliyor. İşte siz de geldiğiniz zaman atınızla vakit geçirebiliyorsunuz, binebiliyorsunuz. Yani öyle bir fırsat var. Aa, burada da basket oynuyorlar. Her videoda da bunu anlatmadığım için <laughs> şahidim. Belki onları tanıyacak. Nice.
İşte bu.
twenty seventeen there was a Grove Cafe.
Dibek kahvesi.
If you wanna go to left side, like a five easily, come on street there, there's a club Underground.
Ee, bak. Aa, çok güzel. Onu bana at lütfen.
You can left Carter Project
Mükemmel. Sen de fotoğrafçısın.
Aga ben çok severim.
entrance fee
Evet. Güzel çekiyorsun.
Allah rızası için gel havuzda şey, gölge bir yere gidip de orada içelim.
Vallahi böyle gölgede oturalım. Hadi buyurun. Ay öldüm.
Kotuş oradan durdurma bak. Telefondan durdur Kotuş. Ezanı susturma abi.
Herkes teker teker gitti.
Bayıldık ya.
Çok sıcaktı değil mi?
Hem sıcak hem de bir sürü şey yedik. Yani ben durmadım. En son orada fark ettim ki nefes alışverişimin zamana şey oldu. Aralık attı.
Kaç tane, kaç tane sigara böreği geldi?
Çok gelme ya. beş max.
beş max.
Çok.
Ama çok yapıyordu.
Bugün ölüydük ya.
Ekmek gerçekten ne, neydi ekmeğin adı?
Ekmek o kadar
Bazlama ya.
Bazlama.
bazlama.
Gerçekten bazlamaydı.
Sıkıntı.
İçine tereyağını bandırıp yiyecektik de o zaman tek de bayılırdık ya.
Evet.
Tanıştığımıza memnun oldum. YouTube aile.
Gidiyordu.
Ben de darlarım yani öyle
Görüşürüz kanka, gelin.
Gidiyor.
tamam çekimler haberin olsun.
Tekim ben ya, arada gelin, ben tek kalmak istemiyorum.
<laughs> Gel.
Serracığım ters oldum biraz.
Olsun.
Öpüyorum seni, görüşürüz.
Görüşürüz.
YouTube ailene selamlar.
<laughs>
Arkadaşlar beğenin, beğenmeyen de no no. Nasıl söyleniyordu?
Galvesine çağır herkese.
Kahvesine bekliyorum. Size adayı gezdireyim. Çok güzel bir ada. Dedikodu, bol dedikodu, bol entrika, bol dram.
Evet. Herkesi bekliyoruz o zaman.
Everything.
Güzel.
Herkesi bekliyoruz.